Hepinize merhaba arkadaşlar. EğitimTube'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte banner nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bu arama motorumuzu açıyoruz arkadaşlar. Banner Banner yapma dediğimizde aşağıya linkini vereceğim arkadaşlar. Bu, bu, bu videolar gelmesini istiyorsanız tam atın like'ınızı işte. Arkadaşlar burada can w w nokta canva nokta com var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Banner yapma. Arkadaşlar ister oturumu açın, ister kaydolun. Reklam banner tasarlamaya başlayın dedik arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir çıkacak birazdan bir sürü ama çoğu paralı. Paraları, paraları var. Ücretsizi var. Açılırsa göstereceğiz. Evet arkadaşlar açıldı. Tur atla dedik ve arkadaşlar istediğinizi seçebilirsiniz. Ücretsiz. Ee, ben şu güzel. Arkadaşlar aldık. Buraya ister YouTube kanalınızın adını, herhalde bu olmadı. Şu. Evet arkadaşlar. İster buraya YouTube kanalınızın ismi benimki İgi Tube. İster YouTube kanalınızın ismi, ister kardeşinize iyi ki doğdun. Evet arkadaşlar böyle de yazabilirsiniz. Ee, altlarda da böyle bakın güzel, ücretsiz. Bu arkadaşlar bakın yazmayanlar ücretlidir. Ücretli. Bu da ücretli. Ücretsiz var, bayağı var.
Arkadaşlar bakın buraya yüklemelere, fotoğraflar, bileşenler, metinler, sesler, videolar dolu. Yani burada çok güzel bir YouTube'unuzun banner'ınızı yapabilirsiniz. Misal bu kedi. Yine sayfa olarak ekle. Burayı misal kediyle alakalı bir tane YouTube kanalımı açtınız. Misal Kedi T V. Kedi T V altına abone ol yazabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bunu alıp şunu bunu alıp istediğiniz yere arkadaşlar, ister buraya ister tam ya da istediğiniz yere yazabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.